Selamlar rivotzi dijital YouTube kanalı izleyicileri, selamlar arkadaşlar. Otobüs Ultimate oyuncu arkadaşlar, yani Bus Ultimate, Otobüs Ultimate, ne dersiniz deyin. Aynı şey. Biri Türkçesi, biri İngilizcesi. Neyse arkadaşlar, size yeni otobüse gelecek, demiş, gelecek demiştim. Oyuna Bus Ultimate, Otobüs Ultimate'de yeni otobüse gelecek demiştim. Google Asistan'dan yeni çıkan Google Asistan'a, Gemini'ye, Gemi'ye sordum demiştim. Ve geldi arkadaşlar, yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi altı güncellemesiyle birlikte. Otobüsler geldi arkadaşlar. Marco Polo'nun Paradiso G sekiz bin sekiz yüz modeliyle oynayacağız arkadaşlar. İki katlı double decker bu model arkadaşlar. Bu otobüs elli sekiz kişilik bir yolcu kapasitesine sahip. Üçüncü seviye, en son seviye, konfor seviyesine sahip arkadaşlar. dört bin dört yüz doksan beygir motor gücüne sahip arkadaşlar. Güzel bir motor gücüne sahip. İki katlı double decker otobüs arkadaşlar. Bu otobüsün yüksekliği dört metre on santim, uzunluğu ise arkadaşlar on beş metre. Tüm dünyada otobüslerin uzunluk ve yükseklik standartı var arkadaşlar. Yani bununla, bu standartı geçerseniz uzunluk olarak, yükseklik olarak karayolunda otobüsünüzü çıkartamıyorsunuz. Yani yolda yolda süremiyorsunuz. En uzunluk olarak on beş metre geçemiyorsunuz. Bu otobüs on beş metre. Yüksek olarak dört metre geçemiyorsunuz. dört metre on santim. O özel izinler alınmış arkadaşlar. Tekerleğin yere değdiği de, değdiği hizadan o klima ünitesine kadar yüksekliği baz alın arkadaşlar. Tekerleğin yere değiş değişinden klimanın motor klima ünitesine kadar üst, üstteki klima ünitesine kadar dört metre geçiyoruz arkadaşlar. Bu dört metre on santim özel izinle alınmış bu otobüste arkadaşlar. Güzel otobüs. İlkbaharda da yeni otobüse gelecek arkadaşlar. Yeni marka da, yepyeni markalar da görebiliriz. Ya da direkt aynı modelin daha yeni üst seviye modellerini, daha iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi üç modellerini de görebiliriz. Daha güncel modellerini görebiliriz. Ya da aynı, yani oyunda olan markanın bambaşka farklı, yani oyunda olmayan yükseltilmiş model değil de başka oyunda görmediğimiz bir modelini de getirebilir. Marka aynı olup farklı modelini de getirebilirler. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, fazla olmadan Seydişehir'den Beyşehir'de bir rota yaptım arkadaşlar. İkisi de Konya'da bulunan bir terminal, bir rota arkadaşlar. Konya kırk iki. Benim de memleketim, Konyalıyım.
S şeyden başlayacağız. B'de bitireceğiz. Bir rota yapacağız arkadaşlar. altı sıfır sıfırda kırk kilometre satılan bilet kırk altı, kazanılan para dört yüz altmış T L para kazandık arkadaşlar. Hangi hava şartıyla gideceğiz? Hangi hava durumuyla gideceğiz arkadaşlar? Toz fırtınasıyla gideceğiz arkadaşlar. kırk kilometre yol gideceğiz. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. İyi seyirler diyorum arkadaşlar. İyi seyirler diyerek arkadaşlar üç saat on sekiz dakikalık bir giriş yaptık. Bayağı uzun oldu. Şimdi hemen açalım. Sabahın ilk ışıklarla birlikte seferimizi yapalım. Evet, radyomuzu kapatalım. Telif yemeyelim. Başka aynamızı açalım. Bunu da açalım. Motorumuz sessiz acil. Arkadaşlar ilk izlenim olarak otobüsü beğendiniz mi beğenmediniz mi arkadaşlar? İnşallah asla çarpmayız otobüsümüzü. Sıfır hasarla seferimizi bitiririz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Sadece tek bir tane önde olmak üzere kapısı arkadaşlar farklı açılıyor. Otobüsün beğenmedim yani. Yani eski
Rota oluşturuldu.
otobüs ya da dandik otobüsler gibi gözüküyor arkadaşlar. Aslında çok kaliteli bir otobüstür. Direksiyonlu arkadaşlar. Direksiyonlu iç görünüm arkadaşlar. Birebir Scania görünüşüne sahiptir arkadaşlar. Otobüs kaliteli bir otobüstür. Yani premium otobüstür arkadaşlar. Artık otobüs ses açacak arkadaşlar. Yani dinle bir dinleyin arkadaşlar. İlk izlenim olarak arkadaşlar, demin de sorduğum gibi otobüsü beğendiniz mi beğenmediniz mi arkadaşlar yorumlara yazın.
Ay senin ben ananı be. Allah'tan yüzde sıfır. Hiç çarpmadan, hiç hasar yemeden otobüsümüz. Yeni otobüsümüzde bir sefer yapacaktık ama yaptırmadan. Çok iyi hızlanıyor otobüs. Yani var ya, bayağı güzel hızlanıyor. Çok seri. Yüzde altı hasar yedik ya. Otobüsümüzde yüzde altı hasar yedik yemin ederim. Olmaz böyle bir şey ya. Olmaz böyle şey. Yoksa yine ama. Bas gaza bas.
Evet arkadaşlar, saatte yüz yirmi kilometre hıza çıktık. Saatte yüz yirmi kilometre hızla sabitlemişler arkadaşlar otobüsü.
Sağdan çıkın.
Ah be, yüz sekiz hasar yaptık. Evet arkadaşlar, saatte yüz on kilometre hıza çıktık arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, altı dakika elli iki saniyede seferimizi bitirdik arkadaşlar, rotamıza ulaştık. Seyitşehir'den Beyşehir'e gitmiştik arkadaşlar. Seyitşehir'de başladık. Beyşehir'de bitirdik. Bir rota yaptık arkadaşlar. Gelir artı dört yüz altmış T L, gider eksi elli iki T L, ceza sıfır, kalan para artı dört yüz sekiz T L. Evet arkadaşlar, çok iyi aldık arkadaşlar. Tam yıldız aldık arkadaşlar. beş yıldız aldık. yüzde sekiz hasarla, yüzde sekiz hasar mı? yüzde on hasar mı yaptık? Çok iyi aldık arkadaşlar. Artı bin yirmi T L kalan arkadaşlar. Hemen ilk kat bonusumuzu izleyerek ilk kat paramızı da alalım. Paramızı ikiye kat. Evet arkadaşlar, paramızı ikiye katladık. Artı iki bin kırk T L kazanmış olduk. Hemen videomuzu bitirmeye geçelim arkadaşlar. Bitirelim. Bir Bus Ultimate yani OTOBÜS SİMULATOR ULTİMATE videosundan sonra geldik arkadaşlar. Başka bir Bus Ultimate, OTOBÜS SİMULATOR ULTİMATE videosunda görüşünceye dek ya da başka bir oyunda görüşünceye dek hoşçakalın, mutlu kalın, kalın. Bay bay arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun.